İyi akşamlar. Benim adım Sam.
De... Bana helper, hadi.
Evet, kendini tanıtırken eski adının yarısını söylememeye çalış. Bu ajanlıkta ilk öğretilen şey olmalı.
Bugün South Bank'te Jason Davis diye biri öldürülmüş. Tanıyor musun?
Jason'ın katilini bulmak istiyorum.
Bunu biliyorum. Herkesi endişelendiren de bu.
İşler sandığın gibi yürümüyor.
Kimsin sen?
Sen kimsin Helen Webb?
Bütün kurumu tehlikeye attı.
Herif öldü kulübemde.
Öldü mü? Kulübende mi?
Oh, onu ben hallederim. Her zamanki gibi.